Merhabalar. Bu seneki yılbaşı yemeğim için kocaman bir hindi yapmaya karar verdim. Akşam sanırım bir on iki on üç kişi gelecek yemeğe. Ben sekiz kiloluk bir hindi aldım. Bayağı ağır. <laughs> Onun içini de bir iç pilavla dolduracağım. Kısaca bir malzemelerin üstünden geçeyim. Pirinç, baldo pirinç kullanıyorum. Çok güzel közlenmiş kestaneler aldım dün. Onları ekleyeceğim. Bütün badem kabuksuz, soğan, sarımsak, birkaç yeşilliğim var, birkaç baharatım var. Mandalina. Mandalinayı genelde pek kullanmıyoruz biz yemeklerde. Fakat ben çok böyle kışı ve yılbaşını andırdığını düşünüyorum. Kuru meyvelerim var. Son olarak da hindinin dışına yapacağımız böyle yeşil otlu bir tereyağımız var. Bu kadar şimdilik. <laughs> İç pilavımız için iki tane orta boy soğan kullanıyorum. Bunları gelişigüzel orta boy doğrayayım. Sarımsak beş diş kullanacağım. Şimdi pilavımızı yapmak için ocağa geçiyoruz. Bir yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağı. Şimdi soğanı ekliyorum. Bir çubuk tarçınım var. Onu attık içine. Çubuk tarçınınız yoksa toz tarçın kullanabilirsiniz. Taze defnem var. Soğanların yumuşamasını istiyoruz. Biraz daha böyle karamelize olmasını ve içindeki şekerlerin çıkmasını istiyoruz. Tuz ekleyeceğim. Karabiber ekliyorum. Soğanlar yumuşadı. Şimdi sarımsağı, bütün badem, bir avuç ve bir fincan baldo pirinç var. İçine giriyor. Pirinçleri üç dört dakika kavurduktan sonra bir buçuk fincan sıcak su ekleyin. Suyunu çektiğinde ocaktan alabilirsiniz. Kuş üzümü yerine yaban mersini, kuru yaban mersini ve dolmalık fıstık yerine de daha önce gördüğünüz gibi bütün badem kullandık. Burada da yaklaşık şöyle bir avuç benim işimi görecektir. Şimdi küçük bir portakalın kabuğunu içine rendeliyorum. Uf, çok güzel kokuyor. Ve mandalina. Taze adaçayı. Adaçayından aynı zamanda hindinin dışına sürmek için bir e, tereyağı yapacağız. O yüzden şöyle üç yaprak yeterli olacaktır. İçindeki pilavla da böyle bir uyum içinde olsun istiyorum. Mercanköşk. İçine son olarak taze nane.
Şimdiden bayağı iyi gözüküyor bence. <laughs> Son olarak kestane. Bunları da soyup istediğiniz büyüklükte şöyle bölüp içine atın. Sıra e, hindinin üstüne süreceğimiz adaçaylı, e, sarımsaklı tereyağına geldi. Bunun için oda sıcaklığında tereyağı şu işinizi çok daha kolaylaştıracak. iki yüz gram kadar tereyağına ihtiyacımız var. Karabiber, tuz, sarımsak. Ben çabuk olsun diye rendeleyeceğim. dört diş sarımsak, sonra adaçayı. Bolca adaçayına ihtiyacım var. Ben bunları saplarıyla beraber yıkayıp kuruttum. O nedenle saplarını da kullanıyorum. Ee, eğer bir rondonuz varsa evde, bir mutfak robotu veya tam olarak ne diyor onları bilmiyorum. Bütün bu malzemeleri, bütün yaprakları, sarımsağı bütün şekilde içine atın ve o şekilde karıştırın. En kolayı o. Ama benim maalesef bir mutfak robotum yok. <laughs> Bunların hepsini sadece karıştırıyorsunuz. Hazır. Şimdi esas olay <laughs> hindiyi doldurmak ve bu yağı hindinin üstüne sürmek. Koca hindi. Oh. Şimdi hindiden korkmayın. <laughs> Fazla yağ çıkabilir içinden. Onları hindinin içinde bırakmayın. Pişireceğiniz tepsinin üstüne atın. Hepsi pişecek zaten ve hepsi lezzet. Hindiyi doldurmadan içine tuz ve karabiber serpin. Şu şekilde bunu üstüne ve içine sürdüm. Daha sonra pirinç. Dikkat etmeniz gereken ağzına kadar doldurmayın. Şöyle yani iki bölü üçü dolu gibi şu an hindinin. Burayı istiyorsanız, ekipmanınız varsa dikebilirsiniz. Veya ım, benim uygun ekipmanım olmadığı için kürdanlarım var. Bunlar şiş olabilir. Şöyle bir tarafından soktuk. Diğer tarafından da geçirmeye çalışın. Hindimizi doldurduk. Şimdi sıra üstüne adaçaylı yağımızı sürmeye geldi. Göğüs bölgesine hindinin şöyle, şurada göstereyim. Derinin altına girebileceğiniz küçük cepler var. Şu şekilde.
Buradan da içeri sokup iterek böyle içine e, tereyağını sürebilirsiniz. İsterseniz göğsü öyle yapalım. E, geri kalanını da normal bularız. Şimdi bunun için parmağımı şöyle elimi içine sokup göğsün altında bir boşluk açıyorum. Diğer tarafında da aynı şekilde. Çok az tereyağı alıyorsunuz. İçeri sokun. Parmağınızla kapayın ve elinizle bu şekilde yağı dağıtabilirsiniz. Bu şekilde tereyağının içine koyduğumuz her şey, bütün o tatlar, lezzetler direkt hindinin etine daha kolay nüfuz edecek. Kalanına tereyağını normal buluyoruz. Bir nevi hindiye masaj yapıyorsunuz burada. Çok fazla yağ gibi gözükebilir. Fakat bunlar zaten eriyecek. Sadece lezzeti üstünde kalacak, içine geçecek. Bütün bu yağı yemeyeceksiniz yani. Merak etmeyin. Hop. Hindimizi yağladık. Şimdi üstüne göğsünü kaplayacak şekilde daha çok bir yağlı kağıt sereceğim. Folyoyla da kaplayacağım. Son olarak e, pişirme tepsiniz ya da neyde pişiriyorsanız taşmayacak kadar su içine. Zaten hindi pişerken sürekli kontrol edeceğiz. Su azaldıkça suyunu ekleriz. Şimdi hindimiz fırına girmeye hazır. Ee, hindiyi şu ilk olarak kapalı, yani üstü örtülü yüz altmış dereceye atacağım. Ee, bir üç buçuk dört saat sonra üstünü açıp kontrol edeceğim. Dediğim gibi ara ara tepsiye bakın sadece, su azaldıysa su ekleyin içine. Hindimi fırına vereli dört saat oldu. <laughs> Bakalım ne durumda? Eğer içi yeterince piştiyse bir de üstündeki folyoyu çıkarıp bir yarım saat yüksek ısıda üstünün kıtırlaşmasını sağlayacağız ve sonra dinlendireceğiz ve yemeğe hazır. Oh, çok iyi kokuyor. <laughs> Evet. Tam istediğimiz bu. Bütün tereyağı erimiş üstündeki. Şimdi bunu açtık. Yüksek ateşte üstünün de kızarması için yeniden fırına vereceğiz. Fırın derecesini iki yüze çıkaracağım. Bunu hiçbir şey yapmadan aynen bu şekilde direkt fırına atıyorum. Üstü kızarana kadar. Ee, bu kadar. Sonra hindi hazır. <laughs> Hindiyi dinlendirmeden içindeki pilavı çıkarıp bu sulara eklerseniz pilavınız çok daha lezzetli olacaktır. Hindi fırından çıktı. Gördüğünüz gibi bayağı iyi bir şekilde kızarmış durumda. Şimdi tek yapmanız gereken üstünü bir pişirme kağıdıyla yeniden kapamak. Ve daha sonra da üstüne bir mutfak havlusu olabilir. Bir şeyle örtüp folyo olabilir. Bunu bu şekilde dinlendireceğiz. Minimum iki saat dinlendirmeniz bayağı iyi olur. Fakat vaktiniz yoksa bir saat verin hindinize. Şimdiden afiyet olsun. <laughs>